Sevgili dostlar, daha önce de anlattığım gibi bugün inaktif aşıyı ofiste yapacağız. Size nasıl aşı yapıldığı, dolaptan nasıl aşının alındığı, otomatik enjektörle nasıl yapıldığı ve aynı zamanda sizlere gönderdiğim insülin iğnesiyle de nasıl yapabileceğinizi dünyaya da anlatmak üzere göstereceğiz. İlk yapacağımız şey aşımızı dolaptan almak arkadaşlar. Aşımız nerede duruyor? Bakınız. Aşımız, evet, inaktif aşı yapıyoruz elli. Yani veba. Şu anda aşıyı dolaptan aldık ve buraya koyduk. Aparatlarımız neler? Socorex enjektör. Çok önemli bir cihaz, çok eski bir cihaz ve çok iyi bir cihaz. Bu bulabileceğiniz bir cihaz değil ama biz aşıyı profesyonel olarak böyle yapıyoruz. Delvo iğneler, dünyanın en iyi iğnesi. Bizde var olan, tavukçuların bildiği iğneler. Ve de insülin iğnesi size göndereceğimiz iğnelerdir. Ekibimizde bu işi yapan arkadaşlarımız yanımızdalar. Tevfik Bey aşı uzmanıdır kendisi. Teknik müdürümüz. Soner Bey bizim lojistik müdürümüz. Kendisi şu an çekim yapıyor. Ve Ramazan Bey'in kuşlarını aşılıyoruz arkadaşlar. Hep beraber şimdi aşıyı şu şekilde görüyoruz. İlk yaptığımız şey Tevfik Bey'in aşıyı çalkalaması. Aşıyı dolaptan aldık ve bekliyoruz. Bakınız. Bekliyoruz.
Bir on on beş dakika kadar bekletilmesi gerekir.
Evet. Oda sıcaklığına gelene kadar beklemek zorundayız. Şu an kışın bu işlemi yapıyoruz. Ve ilk yaptığımız şey kanülü gördüğünüz gibi aşımızın içine yollamak. Evet arkadaşlar, biz size orijinal bin dozluk, bin kuşluk aşı göndermiyoruz. O gördüğünüz aşının şu şekilde sizler için hazırlanmış ama bu da orijinal olan şişelerini yolluyoruz.
Yok.
Bunun adı flakon. Özel baskılı hava alınmış flakonlar. Şu an yaptığımız işlem nedir? Tevfik Bey şu anda aşının havasını alıyor. Aşı, evet, gördüğünüz gibi enjektöre dolması için hortumdan yukarı doğru çıkıyor. Bu çok önemli bir şey. Hava basarsınız yoksa. Evet, sonuna kadar gelmek zorunda.
Aşımızın dozu sonuna kadar gelsin ve enjektörde gösterelim. Tevfik Bey, aşımızın dozu gösterelim arkadaşlara.
Aşımızı şu anda enjektörümüzü, aşımızın doz üzerine yazan gramajı vardır. sıfır nokta üç.
sıfır nokta üç mililitre.
Bunun anlamı odur. Bunun anlamı odur. Enjektörümüzü de getiriyoruz. Gördüğünüz gibi şurası beş, iki çizik dört ve şu anda üçteyiz.
Evet. Şu an enjektörümüz sıfır nokta üç mililitreye ayarlanmış durumda. İğne, iğneyi takmayı gösterelim. Bu iğne takma önemlidir. Yani öyle.
İğnenin ağzı açık kısmı yukarı gelir ilk önce. Bir tur çevirdiğimiz zaman aşağıya gelmesi gerekir. Doğru uygulama budur.
Evet. Ve şu anda aşımızın hazırlanması devam ediyor.
Ve şimdi kuşlarımıza enseden nasıl aşı yapılır onu göstereceğiz.
Evet. Şimdi çok sakin bir şekilde bakınız. Nasıl aşı yapıyoruz?
O zaman sen bana kuş tutarsın sadece.
Enseyi bakınız, bir müşterimiz geliyor, kuşu tutuyor. Enseye bakacağız. Evet, çok önemli. Şu anda bakın.
Enseye vurursun.
Enseye vurduk.
Ve şu an şu anda aşı hayvanın kendi içinde.
Gösterelim. Şu anda evet.
Deri altı yoluyla uyguladık. Şu anda hayvanın aşısı çok sağlıklı bir şekilde yapılmış durumda.
Evet. Aşı kaçması yok. Kaçmadığı için elimiz ıslanmadı. Bakın bir görüntü daha. İkinci kuşumuzu yapıyoruz.
Ve hayvanın olduğu yere birazcık masaj yapıyoruz.
Evet. İkinci kuşumuzu uyguladık. Tevfik Bey, bir insülin iğnesi görüntüsü de gösterelim arkadaşlara. Çünkü bizim iğnelerimiz onlarda olmaz. Ancak profesyonel almak isteyenler için tabii ki Sokarex göndeririz.
Bizim iğnelerimiz daha küçüktür, daha incedir ve üzerindeki numaralar ince uçludur.
Sekizlik iğne deriz biz buna.
Ama hani bunu bulmak biraz zordur, bu iğneleri. Bizim diğer enjektörlerimizdeki bulunan biraz daha uzundur.
Bakın bu da biraz daha uzundur bu.
Bu da aynı şekilde enjektöre tak.
Bakın o makineye aynısına taktık. Şimdi böyle yapacağız. Evet. Lütfen bu görüntülere dikkat edin. Vurma şeklimize bakın. Enseye yaptığımız işleme bakın. Nasıl vurduğumuza dikkat edin.
Sazlı ya lan.
Bir görüntü daha gösterelim.
Bana böyle şey miymiş?
And here is the van that we usually use.
Bakın şu anda aşı girdi. Hayvan hissetmiyor. Stresli değil. Dolayısıyla aşımız yüzde yüz çalışır halde hayvanın vücuduna girmiş durumda. Bu işin aslı budur arkadaşlar. Bakınız, taşımadaki belli miktar bir kuşu çok kısa bir süre içerisinde bizler aşılayabiliriz. Sizler de aşılayabilirsiniz.